Hak ve Eşitlik Partisi neden kuruldu? Klasik siyasetçileri tarihe karıştırma zamanı geldi de onun için. Neden kuruldu? Batı'nın mali hegemonyası tüm üretim yeteneklerimizi elimizden aldığı için kuruldu.
Her hal ve şartta karşılığı ne olursa olsun ekonomik bağımsızlığımızı yeniden kazanacağız.
30 yıldır dağlarda dolaşan eşkıyanın Türkiye'ye verdiği 30 bin aşkın insan kaybı ve 500 milyar dolarımızı alıp götürdü. Bunun hesabını sormak için kuruldu. Şeriatçıların ve Kürtçülerin el birliğiyle Cumhuriyeti yıkmaya çalışmalarını önünü kesmek için kuruldu.
Bugün ve sonsuza kadar bu topraklarda sadece şu söylenecek. Ne mutlu Türk'üm diyene.